Selam arkadaşlar. Bugünkü makyaj videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel bir makyaj videosu çekeceğiz. Bugün sizlerle Hailey Bieber'ın göz makyajını yapacağız. Onu şöyle yukarıya koyacağım. Oradan görebilirsiniz yapacağımız makyajı. Uzun süredir bu arada video da çekemedim. Ağız etrafındaki minik yaraları görebilirsiniz. Çok da minik değiller ama o minik yaraları görebilirsiniz. Uçuk gibi bir şey attı yüzümde ve iyileşmek yerine büyüyüp genişledi. Hatta hala biraz daha atmış durumda. Henüz iyileşemediler. Biraz galiba bağışıklığım düştü. Bu yüzden sorun yaşadım. Ama dedim artık bir video çekme zamanı. Çünkü ben de sabırsızlanıyorum ve heyecanlanıyorum. Video çekmek istiyorum sürekli. Bu yüzden çene bölgeme en az ürünü ve en steril bir şekilde ürünü uygulayarak videoyu çekmeye çalışacağız. İlk önce yüzümle başlayacağım. Sonra göz kısmına geçeceğiz. Yüzüm için fondöten uygulamamı yapacağım. Maybelline'in bir fondötenini uygulayacağım. Şöyle bir süngerle uygulayacağız onu hemen. Şimdi çene kısmıma ürünü uygulayacağım. Onun için parmağımı kullanacağım. Parmağımla ürünü alıp yavaş yavaş dağıtacağım. Gözlerimin altını kapatacağım. Kontür yapacağım. Bu ürünü yeni aldım. Revolution'ın şöyle bir kontür paleti. Bundaki renkleri kullanacağım. Şu rengi alacağım ve bu rengi alacağım. Karıştıracağım.
Aynı paletteki şu rengi alıp bronzer olarak kullanacağım. Şu rengi alarak burnuma kontür yapacağım hemen. Yüzümü sabitleyeceğim Revolution şarkı pudrasıyla. Yeni aldığım ve sizinlerle ilk defa deneyeceğim Revolution Contour Kit'iyle kontür ve bronzer uygulaması yapacağım. Yine kontür kitimdeki highlighter'ı da uygulayacağım. Catherine Arley'in bir allığını uygulayacağım. Böyle pembe, hafif parıltılı top allık bu. Bunu uygulayacağım. Tüm hepsinin bütün görünmesi için sabitleyici sprey sıkacağım.
Göz makyajıma geçmeden önce gözlerimin altına setting powder uygulaması yapacağım. Böylelikle döküntüler bazıma, yani yüzümdeki fondötene zarar vermesin diye. Bugünkü yapacağımız görünüş için Wet n Wild'ın şöyle bir paleti var. Bunu kullanacağız. Bundaki şu rengi alarak başlıyorum. Bunu bu katlanma bölgeme yayacağım. Paletteki şurada benim kırılmış olan, ilk aldığım gün düşürdüğüm için şu yeşil rengimi kullanacağım. Bunu iki gözümün de iç ve dış kenarlarına uygulayıp ortaya boş bırakacağım. Temiz bir fırça alıp yeşil yerleri, bitiş yerlerini karıştıracağım. Paletteki şu rengi alacağım. Biraz daha yaklaştırarak göstereyim. Biraz gold ve yeşil parlıyor. Onları şu orta kısma geçeceğiz. Kirpik diplerimize kalem uygulaması yapacağız. Bunun için bir kajal liner kullanıyorum. Flormar'ın bu kajal liner'ı. Atansiyonlu kalemlerle şöyle. Bunu kirpik dibime uygulayıp bir fırça yardımıyla dağıtacağım. Göz içime ve göz altıma da uygulayacağım çok hafif bir şekilde.
Şurada ufak bir hata yaptım. Yanlışlıkla biraz fazla ürün geldi kameraya bakayım derken. Onu düzeltmek için onu bir ıslak mendille sileceğim hemen. Islak mendille şöyle alacağım orayı. Göz kapağıma uyguladığım yeşil rengi göz altlarıma geçeceğim. Göz kapağıma uyguladığım bu parıltılı rengi tam bu ortaya uygulayıp devam ettireceğim bu çizgiyi. Yine parmağımızla deneyeceğiz. Daha iyi sonuç verdi. Eğer isterseniz siz takma kirpik de takabilirsiniz. Fakat ben şu anda takma kirpik takmak istemedim. Kirpiklerim biraz döküldüğü için onları böyle yapışkanla zarar vermek istemedim. O yüzden sadece rimel uygulaması yapacağım. Tekrar bir sabitleyici sprey uygulaması yapıyorum. Rujumu bir fırçaya alarak, ilk önce bir yere alarak sonra bir fırçaya alarak uygulayacağım. Rujumu böyle elime aldım. Elimden fırçamla uygulayacağım. İlk önce üst dudağıma uygulayacağım. Sonra ortaya uygulayacağım ve parmaklarımı kenara uygulayacağım. Bu şekilde uçuklarımızı yaymadan uygulama yapacağız. Evet arkadaşlar, makyajımız bitti. Videomuzun da sonuna geldik. Hailey Bieber'ın göz makyajını başarılı bir şekilde yaptığımızı düşünüyorum. Duruşu bu arada çok hoş, çok güzel gözüküyor. Ben yani eğer bir yerde kullanacak olsam gece dışarı çıkarken kullanmak için uygun olduğunu düşünüyorum. Davetlerde de aynı şekilde kullanılabilir, elbise seçimine yönelik olarak. Renk tonunun da neredeyse her göz rengine uygun olacağını düşünüyorum.
Duruşu ve parlaklığı, geçişleri falan bayağı böyle gözlerinizi ortaya çıkartıyor. Umarım bu arada makyajı da çektiğim videoyu da beğenmişsinizdir ve beğenerek izlemişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videomu beğenirsiniz ve beni takip edersiniz. Sizleri çok öpüyorum. İyi günler diliyorum. Bir sonraki videomda da görüşürüz diyorum. Bay bay. <laughs>